Herkese merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yeralti camisi, yeralti camisi değil mi anne? Yeralti camisine getirdim. Biraz fotoğraflayıp videolayıp sizlerle paylaşacağım. Hadi geçelim şimdi yeralti camisini gezmeye. Bu şekilde camiye giriş yaptık arkadaşlar. Çok çok yıllar önce gelmiştim. İlk açıldığında ortalama herhalde kaç sene oldu? 5-6 sene, belki de daha eskidir olmuştur. Böyle oturma yerleri de var. Bu şekilde etrafını taşla döşemişler. Şimdi buradan aşağıya doğru gideceğiz, camiye doğru. Şu gördüğünüz camlı olan yer caminin üstü oluyor. Yani cami şu anda orada. Tabii ki minnoşumu da getirdim. Camiyle tanışacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar, az önce göstermiştim ya size. Hani buradan ineceğiz diye. Bu şekilde şöyle merdivenler var ama girişi buradan. İşçiliği o kadar zormuş ki yani bakın. Bir kapısı burada var.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا نصرف عنا عذاب جهنم
<laughs>
يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Burası da musalla taşlarının olduğu yer. Böyle 3 tane. Tavan kapanıyor. Burada cenaze namazları kılınıyor demek ki. Bu şekilde. Benim bu videoda sizlere göstermek istediklerim bu kadardı arkadaşlarım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bildirimleri de açın ki video yüklediğimde size otomatikman bilgi gelsin ve videolarımı izleyin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Hoşçakalın.